Herkese selamlar, saygılar. Aselsan hissemize sizlerle beraberiz. Yasal uyarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sizlerle tekrardan grafiğe bir göz atalım. Burada yaklaşık Perşembe 21 Eylül, aynen Perşembe Cuma arası, yani Perşembe de diyebiliriz, yani kusura bakmayın. Perşembe'de gelen bir al sinyali ve HMM indikatörünün de yeşil dairesini görmekteyiz arkadaşlar. Tam olarak da bu noktadan tam önce de MACD'nin kırılımını görmekteyiz. MACD'nin kırılımıyla beraber sıfırın üstüne atmış ve yolculuğuna devam etmiş Aselsan da bu şekilde arkadaşlar. Şurada önemli bir boşluk bırakmış. Önemli kırılması gereken direncimiz 40.86'dan geçiyor. Burası zaten çok bariz, yani kolaylıkla kırılabilecek bir direnç. Ondan sonra da şurada bir direncimiz var arkadaşlar. 41.14 direnci. Sonraki dirençlere bakarsak da 42.76 ve şöyle 43.96 olarak devam etmekte. Arkadaşlar ben düşmememiz gereken önemli noktalardan birinden bahsedeyim. 39.74 ve 39.48 aralığının altında kapanış yapmaması. Burası önemli bir destek hattı oluşturmakta. Al sinyalinin en azından negatif yönde etkilenmemesi için bu noktaların altında kapanış ve şöyle grafikte bir dalgalanma olmaması önemli bizler için. Ben bu şekilde değerlendiriyorum. MACD'nin durumu hala güzel bir şekilde. En sonunda yorumlarım bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.